Plazada Mutlu Olma Rehberi programına hoş geldiniz. Bu programda artık biliyorsunuz hayatımızda plazada olumsuz giden şeyleri bulup bunları güzelleriyle değiştirmeye çalışıyoruz. Ben bugün özel bir konuyla geldim, özel bir konukla geldim. Bugünkü konumuz ayrımcılıklarla ilgili. Pek çok ayrımcılık var. Yaşa yönelik ayrımcılık yapılabiliyor. Statüye göre, okuduğun okula, mezun olduğun okula göre. Ama sürekli yapılan ve maalesef henüz çözemediğimiz bir büyük ayrımcılık var. Cinsiyet ayrımcılığı, özellikle kadınlara yönelik yapılan ayrımcılık. O yüzden kadınlara özel bir şeyler söylemek istiyoruz. Lütfen erkekler de dinlesin çünkü daha çok onlarınla birlikte yapabileceğimiz, çözüm bulabileceğimiz bir şey. Bu konuyla ilgili de kimi çağırdım? Bu konu üzerinde çalışan, eğitimler veren, kendisi de bir kadın, aynı zamanda bir anne olan Duracell Pazarlama Direktörü Canan Berkem Uzun'u çağırdım. Canan hoş geldin.
Hoş bulduk.
Canan, bu kadınların yaşadığı zorlukları tarif etmek için cam tavan diye bir kavram kullanıyor. Bize bu kavramı birazcık anlatır mısın?
Tabii ki biraz açmak isterim. Cam tavan aslında kadınların kariyerlerinde ilerlerken önlerine çıkan, çoğu zaman görünmeyen ancak etkileri oldukça sert olan engellere verdiğimiz bir tabir. Yani cam gibi şeffaf, görünmez ama aynı zamanda da sert.
Biraz örneklesek neler var mesela cam tavan örneklerin içine neler girer?
Aslında günlük hayatımızda çok masum gibi gördüğümüz birçok cümleler bile cam tavanların oluşturan temel tutumları arasında sayabiliriz. Mesela kadınlar duygusaldır. Kadın yöneticiyle çalışmak zordur. Ya da evli misin? Özellikle iş görüşmelerinde kadınlara sorulan soruların başında gelir. Çocuk düşünüyor musun? İlk çocuk varsa çocuk kaç yaşında? Bunların hep bir alt metinleri olabilir aslında işveren tarafında. Yine benzer şekilde kadınlar kriz yönetemez. Kadın yöneticiyle çalışmak zorlayıcıdır gibi masum cümleler zaman zaman kadınların kariyerlerine set çeken temel tutumlar oluyor. Burada daha etkiyi büyüten ve maalesef üzücü olan da kadınların bu setlerle karşılaştıklarında daha çok hatayı ve kusuru kendilerinde aramaları ve biraz daha geride durmayı seçmeleri aslında.
Şöyle mi diyoruz? Yani bu esasında kültürel bir etki var, kullanılıyor ve kadınlar da bundan esasında etkilenip birazcık da sanki yardımcı oluyor gibi bir durum mu var?
Evet, evet aslında kendini doğrulayan kehanete dönüşüyor gibi bir yerde. Böyle de tanımlayabiliriz. Bunlara maruz kaldıkça kadınlar da gerçekten bunu içselleştirebiliyorlar. Burada kendimden bir örnek vermek istiyorum.
Lütfen.
Ben iki erkek çocuk annesiyim.
<laughs> Evet.
İlk oğluma hamileyken, yani hamile olduğumu henüz öğrenmeden önce o dönemlerde çalıştığım şirketimde terfim söz konusuydu, konuşuluyordu ve bu biraz daha böyle bana da çıtlatılmıştı. Performansından memnunuz, çok iyi gidiyorsun vesaire.
Ben hamile olduğumu öğrendim ve sürpriz bir hamilelikti. Ve bunu ilk önce işte yöneticimle, sonra bir üst yöneticimle vesaire paylaştım. Bir süre çok mutlulukla karşılandı, tebrikler aldım. Ve tabii bu 11-12 yıl önceden bahsediyorum. Bu cam tavanların belki yeni yeni tanımlanmaya başlandığı ama asla benim farkındalık seviyemin bugün de aynı seviyede olmadığı söyleyebilirim en azından kendi adıma.
Duyuldu.
Dolayısıyla bir süre hiçbir haber almadım yani terfiyle ilgili falan ve sordum, dedim ki hani böyle bir gelişme vardı, ne oldu falan.
Ne o?
Dediler ki ya biz seni çok seviyoruz, performansına çok memnunuz ancak sen şu an yeni bir yolculuğa giriyorsun, anne olacaksın. Evet işte senin için de çok mutluyuz, ne güzel vesaire, tamam buraya kadar hepimiz aynı fikirdeyiz, hemfikiriz. Ancak işte doğum izninden döndükten sonra performansın çok değişebilir. Biz bunu bir görmek istiyoruz, sen bir dön, şu an bebeğine odaklan. Sen bir dön, doğduğunda, döndüğünde sana yine güçlü bir markamızı verelim. Onun ben pazarlamada çalışıyorum. Dolayısıyla onun kampanyasını tekrar başarıyla hayata geçir ki bundan hiç şüphemiz yok. Ama biz bir onu görelim, ondan sonra terfi gündeme alalım. Çünkü maalesef kadınlar doğum izninden döndüklerinde daha az çalışmayı tercih edebiliyorlar. Odakları kayabiliyor. Dolayısıyla bundan emin olmadan terfiyi vermek istemek diyorum ki ama bu benim hani şu an hak etmiş olduğum bir şey ya. Yani gelecek performansıma binaen verilmiş bir şey değildi aslında. Ama tabii kabul ettim. Yani o kadar da sorgulamadım. Bugünkü bilincim dediğim gibi o zamanlar yoktu. Bu konular da o zamanlar şu an olduğu kadar yüksek sesle konuşulmuyordu. Dolayısıyla hak bile verdiğimi hatırlıyorum hatta o dönem yönetimim. Haklılar ya, belki de anne olacağım ve başka şeyler bekleyeceğim hayattan. Belki döneceğim, belki dönmeyeceğim. Neden yöneticim risk alıp beni terfi ettirsin ki diye. Şu an çok kızdım ama o zamanlar buna hak verdiğimi bile hatırlıyorum. Dolayısıyla bu gibi şeylerle kadınlar çok sıklıkla karşılaşıyor.
Şimdi kültürün içinde var dedik. İş yerinin gerekleri de bazen bunu belki sanki mecburmuş gibiye getirebiliyor.
Hı hı, hı.
İşte kadınlar duygusaldır, iyi yönetemezler, liderlikte problem yaşarlar gibi durum oluyor. Ben yıllardır lider yetiştiren birisiyim.
Hı hı.
Hiç de öyle bir şeyle karşılaşmadım. Mesela şöyle bir şeyle karşılaşmadım hiç. Lominger yetkinlik seti diye bir setimiz var.
Evet.
O setin içinde hiç şey geçmiyor. Kadın erkek olmak gibi bir yetkinlik yok yani, öyle bir yetkinlik yok.
Ayrım yok. Doğru.
Duygulara baktığımızda da duyguları yaşamak, duyguları iyi tarif etmek kadınlar daha iyi yapıyor. Ve bugün liderden beklentimiz birazcık daha o tarafa doğru çalışması, insanların duygularını da anlayabiliyor olması.
Doğru.
Esasında kadınların bu anlamda avantajları bile var diyebiliriz.
Doğru.
Ama şimdi dezavantajmış gibi algılanan durumlar oluyor. Biraz daha şeye gelelim, pratik hayata gelelim. Şimdi böyle bir durum var.
Hı hı.
Geldiniz, kimi firmalarda Böyle bir kültür yok. Çok pozitif kültürleri olan firmalar da var.
Evet.
Hakkını yemeyelim. Kimi firmalarda ama hakikaten daha ilerlenecek, o farkındalığın daha oluşmadığı yerler var. Şimdi öyle bir firmadaysak, kadınlara yönelik bu farkındalık henüz oluşmadıysa ne yapsın?
Hı hı. Hı hı.
Kadınlar ne yapsın? Önce onu sorayım.
Ben konunun bireysel farkındalıkla başladığına inanıyorum. Öncelikle kadınların kendi farkındalığının yüksek olması gerekiyor. Burada farkındalık derken potansiyelinin farkında olmak, ne istediğini bilmek, mevcuttaki görev ve sorumlulukları alanında potansiyelini ne kadar kullandığı veya ne kadar üstüne çıkabileceğinin kendi öz farkındalıklarına sahip olmak bence önemli. Dolayısıyla birinci maddeye ben farkındalığı koyarım. İkinci maddede cesaretten bahsedebilirim. Ne istediğimizi tespit ettikten sonra bunu konuşabilmek oldukça büyük bir cesaret ve bazen buralarda da geri adımlar atıldığını görüyorum. Yani ben onu istiyorum, evet o rolü istiyorum ama şimdi söylersem yanlış anlaşılır. Yanlış anlaşılır derken <laughs> diyesim geliyor. Yani hani yanlış anlaşılacak, yani sonuçta hepimiz iş hayatındayız, hepimizin kariyerden beklentileri var. Bu çok normal. İş hayatında oldukça güzel müzakereler yapabilen pazarlıkçı kadınların kendi kariyerleri, kendi ücretleri söz konusu olduğunda çok geri adımlar attığını görüyorum. Kendimde de yine bunu gözlemlediğim zamanlar oldu. İşimle ilgili herhangi bir şey olduğunda çok cevval kesilip bütün pazarlıkları yapabilirken kendi kariyerim, kendi maaşımsa söz konusu olan böyle verileni nimet saymak temel dürtü olabiliyor. Bunların hepsinin tabii çok belki işte yetiştiriliş tarzımızdan, belki toplumsal bir sürü kültürel kodu var ama bu cesareti gösterebilmemiz önemli farkındalıkla birlikte. Üçüncü maddeye de şunu ekleyebilirim. Yol haritası. A noktasından B noktasına gidiş derim ben buna hep. A noktasından B noktasına nasıl gideceğini ile ilgili bir sürü hesaplamalar yaptık ortaokul, lise hayatlarımız boyunca. Aslında kariyerimize de tam olarak öyle bakmalıyız. A noktası, ben şu an neredeyim, ne yapıyorum? B noktası, nereye gitmek istiyorum? Ve buraya gitmek için benim hangi skill'lere sahip olmam, hangi yeteneklere sahip olmam lazım, kimden ne destek almam lazım, kendimi hangi platformlarda göstermem lazım, nasıl bir network oluşturmam lazım gibi bütün o yolculuğu aslında bizler çok güzel planlamalar yaparız. Ailelerimiz için tatilleri çoğu zaman kadınlar planlar mesela. Çünkü o detaylar gözden kaçmaz. Tamamen aynı hassasiyetle kendi kariyerimizin de yol haritasını oluşturmak yine bence bize düşmeli.
Farkındalık, cesaret, yol haritası.
Evet.
Şimdi ben hangi konuyu konuşursak konuşalım Canan, konu şeye geliyor.
Hı hı.
Farkındalığa geliyor.
Evet.
Yani bir olayın yanlış olduğunu tarif edemezsen düzeltemiyorsun. Kendi hayatındaki bazı davranışların da yanlış olduğunu fark edemezsen düzeltemiyorsun. Bu konu kadınlar için olduğu kadar erkekler için de geçerli.
Hı hı.
Erkek o konuyla ilgili düşünmemişse, yani kadınlarla ilgili onlara Adil davranmak için esasında öncelik vermek gerektiğini, bazı konularda yardımcı olmak gerektiğini düşünmemişse onu bir türlü kurgulayamıyor.
Doğru.
Kurgulayamayınca da bu işler olmuyor. Peki gel biz o farkındalığı yaratacak bir şeyler söyleyelim.
Hı hı.
Bir kurumda hem erkeklere yönelik olsun lütfen hem kurumlara yönelik olsun.
Tabii.
Neler yapmaları lazım kadınların bu durumuna karşı?
Farkındalığı yeterince konuştuk. Gerçekten bilinçli ve bilinçsiz ön yargılarımızın farkında olmak, kurumların bunu bütün çalışanların nezdinde farkındalığını arttıracak aksiyonlar alması bence yine senin de söylediğin gibi her şeyde farkındalık diyoruz. Yine burada da birinci madde olur. İkinci maddeye kapsayıcı liderliği koyarım. Hem kurumlar için hem de erkekler için. Çünkü artık araştırmalar gösteriyor ki kapsayıcı şirketlerle kapsayıcı olmayan şirketler kıyaslandığında ve bütün her madde incelendiğinde politikalara uyumluk, işte alınan aksiyonlar, eğitimler vesaire daha kapsayıcı şirketlerde ortak bir nokta var. Bu da liderler kapsayıcı. Kapsayıcı liderlere sahip olmak, kapsayıcılığı liderlerin ajandasında muhakkak bir madde haline getirebilmek artık araştırmalarla kanıtlanmış durumda ki aslında bize kapsayıcılığı en kolay sağlayan madde. Dolayısıyla liderliğin, bütün liderlerin ajandasında kadın erkek fark etmeksizin kapsayıcılığın, cinsiyet kapsayıcılığının, eşitliğinin bir madde olması oldukça önemli diye düşünüyorum. Kapsayıcılığın peşinden de rol modeli çok kıymetli buluyorum ben. Birçok şirkette belki de alt kademelerde kadın erkek eşitliği daha sağlanabilmiş durumda. Ancak bu basamak basamak bakıldıkça orta kademe liderler yine belki 45'e 55'leri görüyoruz. Ama üst kademe liderlik diye ayrı bir KPI olarak baktığımızda oran bazen %10'lara, bazen %5'lere, 20'lere düşüyor. Yani evet benim çalışanlarımda toplam eşitliğim %50-50 olabilir. Ancak ben ne kadar kadın lider gösteriyorum? Çalışanlarıma bir rol model olarak diğer kadınların ilham alabileceği, ben de o kademelere gelebilirim, ben de şirketim için benzer katkıyı sağlayabilirim diyebilecekleri rol modelleri ne kadar destekliyorum da bence ayrı bir madde olarak ele alınmalı.
Müthiş, müthişsin. Çok güzel. Şimdi gittiğim bazı firmalar vizyonların içine bunu koyuyorlar.
Evet.
İşte hedef koyuyorlar %30, %40, %50, %60'a kadar giden firmalar olduğunu gözlemliyorum ve çok mutlu oluyorum tabii.
Hı hı.
Şuna inanıyorum, kadınların liderlikte etkisi arttıkça plaza daha yaşanır bir hale gelecek.
Doğru.
Daha mutlu bir ortam yaratılacak diye düşünüyorum. Peki sen birazcık daha bireye döndürsene bizi.
Hı hı.
Şimdi benim programın özelliklerinden bir tanesi şu soruyu soruyorum illaki. Tamam, bizi dinlediler. Yarın ne yapsınlar?
Tabii. Yarın ne yapsınlar? Yarın kendilerine şu soruyu sorarak başlasınlar. Ben ne istiyorum?
Ben neler yapabilirim? Benim için neler mümkün? O farkındalık noktasına bir değinerek bence güne başlasınlar ve kendilerince bu tespitleri yapsınlar. İkincisi konuştuk, görünür olmaktan çekinmesinler. Başarılarını üstlenmekten çekinmesinler. Yine benzer şekilde aslında bu farkındalıkla birlikte bir destek isteyeceklerse birbirlerine destek olmaktan ve destek istemekten çekinmesinler. Bazen kadın liderlerde şunu görüyorum. Özellikle eğitimlerde sırf kadın kadın olduğumuz için bir sohbet sohbeti açıyor ve bir yerde diyorum ki işte ama senin bu yapmış olduğun davranış da ne kadar kapsayıcı ki bir kadın çalışanına. Bana da anlayış gösterilmedi ki deniyor işte mesela.
Of.
Bana da anlayış gösterilmedi. Benim de çocuğum hasta oldu. Ben de izin alamadım. Ben de onun okul gösterisine katılamadım. O diyorum bak bunların hepsi seni yaralamış. Bugün hala hatırlıyorsun. Yani senin destek alamamış olman o desteği vermeyeceğin anlamına gelmemeli. Dolayısıyla kadınların birbirini destekledikleri ortamları yaratmak, bu desteği istiyorsak sormak, destek olabileceğimize inanıyorsak da birbirimize destek olmak oldukça önemli diye düşünüyorum. Dolayısıyla bunlar yapacağımız maddeler arasında yer alabilir.
İnsanlar hayatlarında kendilerine dönüp baktıklarında ne yapacaklarını planlayıp yaparlarsa değişiyorlar. Benim gözlemlediğim bu.
Evet.
Planlayıp yapmazlarsa dünkü gibi davranmaya devam ediyorlar.
Doğru.
O yüzden biz diyoruz ki daha iyisi için planlayarak bir davranış seçin. Yani hayatınızda hemen hemen her yönünü planlamak daha iyi sonuçlar veriyor.
Hı hı.
Peki şuradan böyle bütün genç kızlarımıza bir cümlecik bir mesajla kapatalım.
Peki, sessiz kalarak değişimi bekleyemeyiz aslında.
Oo, sessiz kalarak değişimi bekleyemeyiz.
Değişimi bekleyemeyiz. Biz de muhakkak sesimizi yükseltme cesaretini göstermeli, kendimize inanmalı, kendimizi destekleyecek kız kardeşler, liderler, belki abiler, belki yöneticiler, mentörler bulmalı. Dolayısıyla sesimizi yükseltmenin yolunu bulmalı ve değişimi getiren olmayı hedeflemeliyiz. Değişimi bizim için getirilmesini beklememeliyiz.
Süper. Efendim çok güzel bir konuyu çok güzel bir konuğumla bitirdik. Canan teşekkür ediyorum. Kadınlarımıza son mesajımız efendim, kendi haklarınızı korumak için biraz daha sesinizi çıkartmanız gerekiyor. Benim adım Umut. Umut'la kalın. Sevgiler.